Elimin değiştim aşkın zehrini.
Soğuk mu? Soğumuş mu? Buz, buz yok mu?
Hata benim günah, benim suç benim vay.
Daha buz var mı? O öbür şişedeki buz ne oldu?
Elimin değiştim aşkın zehrini. Hata benim günah, benim suç benim vay. Bir günden bir güne de görmedim seni. Körümüş gözlerimde görmüyor seni. Boşa mecnun eylemişim ben beni. Hata benim günah, benim suç benim vay. Boşa mecnun eylemişim ben beni. Hata benim günah, benim suç benim.
Ağzına sağlık Rıza dayı.
Bu kadar mı Rıza dayı? Daha var mı?
Başkaları var.
Rıza dayı demek direkt damardan girdi ya direkt yani.
Ee, yok ya.
Başkaları var.